Hellenic Coast Guard, Hellenic Coast Guard, this is Turkish Coast Guard. Hellenic Coast Guard, this is Turkish Coast Guard. The migrant boat is currently in Greek territorial waters. They need to be rescued immediately.
sıfır iki Aralık iki bin yirmi Çarşamba günü saat sıfır dört on Cemal'de T C S G dokuz yüz yedi mevki Bademli önleri görüntülerde olduğu gibidir.
The migrant boat position is three nine degrees one eight point one five minutes north zero two degrees.
Ege Deniz Bölge Komutanlığı Harekat Merkezi tarafından Ayvalık Adalar Bölgesi'nde bir grup düzensiz göçmen olduğu ihbarının alınmasını mütakip T C S G dokuz yüz yedi ile bölgeye intikale geçilmiş. Görüntülerde görüldüğü üzere saat sıfır dört elli Cemal'de Ayvalık Adalar Bölgesi'ne intikal edilmiş. Düzensiz göçmen grubu sıfır beş on Cemal'de tespit edilmiş. Yine göçmen botuna yakın mev-, mevkide tespit edilen Yunan S G unsurunun bahse konu göçmen botuna yardım edilmesi yönünde çağrılar yapılmış. Mütakiben olası bir acil durumda acil müdahalede bulunulmak için bölgede hazırda beklenilmiş. An itibariyle görüntülerde saat sıfır beş otuz Güneş Adası, Orta Hat mevki, Ayvalık Adalar Bölgesi.